Ama düğünü gerçekleşecek olanları da tebrik etmeliyiz.
Haklısın Revati. Akşat ve Guddan evleniyorlar. Bu yüzden onları tebrik etmeliyiz.
Ne?
Akşat ve Guddan tebrikler. İkinizi de tebrik ederim.
Çutki?
Sorun nedir? Neden hepiniz böyle şok oldunuz? Otur. Hadi otur. Akşat ve Guddan'ın düğünü. Vay canına.
Ama babaanne, onlar zaten evli ki.
Sessiz ol. Mantığına düşünme. Onlar zaten evliymiş. Yaşadıklarımız ve ortaya çıkan gerçekler göz önüne alındığında ben bile Guddan'ın ve Akşat'ın büyük bir kutlama eşliğinde evlilik yeminlerini yenilemeleri gerektiğini söylüyorum. Evliliklerine yeniden başlamalılar.
Ama anneciğim sen...
Anne, buna hiç gerek yok.
Sessiz ol. Az önce evde bir düğün olursa herkesin mutlu olacağını söyledin. Şimdi sözünden dönme. Sen ve gelinim yeminlerinizi yenilerseniz herkes çok mutlu olacak.
Ama anne neden?
Sen sessiz ol kızım. Ve anne anne demeyi de kes. Şu andan itibaren bana karşı gelmeyeceksin. Ben senin kayınvalidenim. Bu düğünden sonra herkes birbirine düzgün bir şekilde hitap edecek. Sen bir gelin ve kayınvalideydin ama artık oğlumla evlendikten sonra gerçek anlamda onun karısı olacaksın. Ve benim de kızım olacaksın.
Anne, her şey yolunda. Bunun için düğün yapmaya gerek yok.
Mazeret istemiyorum. Guddan ve Akşat'ın evlilik yeminlerini yenilemelerini istiyorum. O kadar. Daha fazla tartışma istemiyorum.
Evet doktor. Bu yeni ilaçları bugün alacağım. Teşekkür ederim.
Oğlum, sonunda oldu.
Ne oldu anne?
Bizler aşık olduğumuzda tüm günümüzü partnerimizi düşünerek ve onunla ilgilenerek geçiririz. Ona bu dünyadaki tüm mutluluğu ve rahatlığı vermek isteriz. Aşkın büyüsü böyledir.
Anne, durum bu değil. Ben sadece Doktor bana yeni bir reçete verdi. Ben de bir şeyler not ediyordum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.